Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün düdüklü tencerede beş dakikada taze fasulye hazırlayacağız. Tencerenin altını kaplayacak kadar zeytinyağını ekledim. İyice kızdıktan sonra fasulyeleri ekleyerek rengi dönene kadar kavurdum. Daha sonra doğramış olduğum üç tane yeşil biberi ekleyerek kavurmaya devam ettim. Yarım kilo da domatesi doğradım, hazırladım. Şöyle bir yemek kaşığı kadar biber salçası ekledim. Güzelce karıştıralım. Ben burada yemek tarifinden çok düdüklü tencerede nasıl yeşil fasulye pişirilir, kaç dakikada onu göstereceğim. Şöyle domateslerini de ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. bir iki dakikada bu şekilde karıştırarak domatesler de hafif eridi. Tuzunu ekledim. Yarım tatlı kaşığı tuz ekledim. Sevdiğiniz baharat varsa kullanabilirsiniz. Ben sadece tuz ekliyorum. Şimdi sadece bir su bardağı kadar su ekliyorum. Sıcak soğuk fark etmez. Suyunu da ekledikten sonra kapağını kapatacağım. Kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını en kısık ateşe getireceğim. Sadece beş dakika pişiriyoruz arkadaşlar. Daha fazla pişirirseniz fasulyeleriniz erir, diriliği kaybolur ve güzel bir sonuç elde edemezsiniz. Kaynamaya başladıktan sonra hemen ocağı en kısık ateşe alıyoruz. Sadece beş dakika. Sakın unutmayınız ocağı. beş dakikadan fazla pişirmeyiniz. Evet, sadece beş dakika pişirdim. Gördüğünüz gibi lokum gibi çok lezzetli ve sadece beş dakikada hazırlamış olduğumuz taze fasulyemiz hazır. Gayet nefis oldu. Umarım videom sizin için faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Herkese afiyet olsun.